Bıçakçı Sülo hoş geldin.
Merhaba Erhan abicim. Kolay gelsin.
Merhaba abi. Sağ ol abi.
Gel. Oo bak.
Uy, bu kadar koca inek mi
Neler var neler burada. Bak. Tabii.
İnekleri sayıyoruz abi inekleri.
vardı?
Tabii dur, ayaklarımız çamur olmasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel kucağıma kızım sen benim. Evet arkadaşlar, şu an Şabanözü'nde Erhan abinin yanına geldik.
Ay. Seveyim mi ineği? Ay, korkuyorum. Beni
Bak. Şu an ne yapıyor biliyor musun?
Ay. Ah, indir beni.
İnekleri sayıyoruz efendim, inekleri.
Bak.
İndir.
Bak dur.
Ah, indir beni.
Evet.
Bak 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 bak.
Ay,
Bak.
Bak yok korkma. Aha bak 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 bak.
korkuyorum.
Bak görüyor musun? Bak.
Bak bak bak.
Korkuyorum.
Süt çıkıyor efendim, süt.
Bak süt çıkıyor. İçtiğin sütler buradan çıkıyor.
Ha.
Şöyle yanına geç.
Bak kara yine sütler burada.
Amcanın yanına geç.
Doğru abi.
Maşallah maşallah.
Ben vallahi bu kadar koca bir ineği.
İnekler bize sağlı efendim. Korkma korkma bir şey yok.
Dur.
Korkma. Dur.
Bir şey yapmaz, dur.
Korkma yeğenim, hiç korkma korkma.
Ya iyi de bu kadar koca inek mi var?
Evet, dur kızım.
Bak bak bak.
Dur yavrum dur.
Evet, canlı bir sağım izleyeceğiz.
Ya şimdi beni tanımıyor ya. Üstüme atlar falan.
Ya.
Bir şey yapmaz, korkmuyoruz.
Korkma yeğenim korkma.
Ya tanımıyor beni ama.
Sağlıyor bak bak.
Bak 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 bak.
Dur.
Bak Güneş memelere bağladı.
Tabii canım. Memelerine bağlarsın tertemiz.
Bak süt buradan gelecek, anladın mı?
Hijyen.
Gel bakalım aşkım. Evet. Hay maşallah, hay maşallah.
Ay koca Ay benim hadi koca inekler. Ne bir şey yaptım.
Evet. Çıraklığını yapmadığın işin ustalığına soyunmayacaksın.
Ya.
Tabii canım. Herkesin bir zanaatı var.
Abi kendin ekiyorsun. Bahset hele bize biraz.
Kendimiz ekiyoruz, kendimiz kaldırıyoruz, kendimiz yediriyoruz.
Ben şöyle ay.
Ürünler organik. Kendi tarlamızın yemini yiyor, kendi tarlamızda yayılıyor.
Orijinal. Bak Güneş buradan gidiyor, görüyor musun? Öyle.
Göremiyor.
Böyle hayvanlar şu şekilde sağlıyor arkadaşlar.
Evet efendim.
Her şeyi kendisi
Şey, ben şöyle
Her şeyi kendisi yapıyor efendim.
yapıyor Erhan abi.
ellen ol. Ben şöyle ellen oluyor
Bak böyle.
Tabii.
sanıyorum.
Şöyle çıkalım abi.
Seveyim mi?
Korkuyorum. Hayvanlar korkmaya başladı.
Oo.
Evet, hadi bakalım ya.
Gel. Gel buraya. Gel.
Ay, korkuyorum.
Ya bu yanda da var abi. Harda bu yana harda da var.
Hadi bay bay.
Bay bay inekler.
Hangisi o?
Ne?